Bu videomuzda hem seyahatleriniz için hem de günlük kullanımınız için çok pratik olan ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir seyahat kitini inceliyoruz. Monster Pusat Seyahat Kiti'nin içerisinde Pusat GaN PD 65 Watt'lık hızlı şarj adaptörü ve Type-C'den Type-C'ye 100 Watt'lık PD hızlı şarj kablosu yer alıyor. İşte şarj adaptörü ve kablonun birleşimiyle beraber hem çok hızlı şarj edebilen ve oldukça dayanıklı bir kabloya sahip oluyorsunuz, hem de güçlü taşınabilir bu adaptörle beraber 65 Watt'lık güç sayesinde bazı dizüstü bilgisayarlarınızı, telefonunuzu, tabletinizi hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Hem de üzerinde yer alan 2 adet USB Type-C girişi ve 1 adet USB Tip A girişiyle beraber aynı anda 3 cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Pusat GaN PD 65 Watt hızlı şarj adaptörünün 65 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle beraber standartın ötesinde bir şarj hızına ulaşabildiğinizi belirtelim. Örneğin akıllı telefonunuzu şarj edeceksiniz. Bir adaptörünüz yok ya da sahip olduğunuz adaptör yeterli hızla şarj etmiyor. İşte burada Pusat'ın 65 Watt'lık hızlı şarj adaptörüyle beraber telefonunuzu oldukça hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Örneğin 50 Watt'a kadar hızlı şarj destekleyen bir telefonunuz varsa ancak sahip olduğunuz adaptör tam kapasitesiyle bu telefonu şarj edemiyorsa bu adaptör sayesinde telefonunuzu tam kapasitesiyle de şarj edebilirsiniz. Bu ürün aynı zamanda videonun girişinde de bahsettiğim gibi Monster Huma H4 V4 gibi daha taşınabilir dizüstü bilgisayarlarınızda şarj edebileceğiniz bir adaptör. Sadece iş amaçlı ya da günlük amaçlı kullandığınız dizüstü bilgisayarları da bu adaptörle beraber şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu adaptör ısıya karşı dayanıklı. Böylelikle de aynı anda yoğun bir şekilde cihazları şarj etse de hızlı şarj desteği olmasına rağmen çok aşırı yüksek ısıya ulaşmıyor ya da yüksek ısıya çıksa bile iyi bir şekilde kendini koruyabiliyor. Bu da önemli detaylardan bir tanesi. Adaptörün üzerinde yer alan birinci USB Type-C girişi 60 Watt'lık çıkış verebilirken ikinci Type-C 30 Watt'lık bir çıkış verebiliyor ve USB Tip A güç girişindense 30 Watt'lık güç çıkışı sağlanabiliyor. Tabi bu ürünleri ayrı ayrı da satın alabiliyorsunuz ancak Pusat Seyahat Kiti olarak alırsanız çok daha uygun fiyatlı olarak bu adaptöre ve kabloya sahip olmuş oluyorsunuz. Tabi kabloyu zaten elinize aldığınız zaman da hissediyorsunuz. Bir kere çok dayanıklı bir malzemeden yapılmış bu kablo ve kolay kolay darbe alabilecek bir kablo da değil. 100 Watt'a kadar güce çıkarabilen bu kablonun her iki ucunda da altın kaplama mevcut ve böylelikle yüksek hızlara ulaşabiliyor. Tam 100 Watt'a kadar şarj imkanını bu kablo size sunuyor. Aynı zamanda kablo da ısınmaya karşı dayanıklı ve 1.2 metre uzunluğu da oldukça ideal. Hem çeşitli şarj ihtiyaçlarınıza kısa kalmıyor hem de çok uzun bir kabloyu yanınızda taşımak zorunda kalmıyorsunuz.
Özellikle ben geçtiğimiz ay gittiğim Münih seyahatime yanıma sadece telefonumun kutusundan çıkan Type-C'den Lightning'e şarj kablosunu ve Monster seyahat kitini aldım. Type-C cihazlarım için bu kabloyu kullandım ve tek bir adaptörle seyahatim boyunca tüm cihazlarımı şarj edebildim. Burada yanımda hem tabletim vardı, hem tabletimi şarj etmek için bu adaptörü kullanabiliyorum, hem telefonumu şarj etmek için kullanabiliyorum, hem de o dönem yanında götürdüğüm dizüstü bilgisayarımı sadece bu adaptör ve bu kabloyu kullanarak da şarj ederken yine aynı anda diğer cihazlarımı da şarj edebilmem güzel bir avantaj oldu. Bu sayede yanınızda bir kere çok büyük adaptörler taşımanıza gerek kalmıyor. 65 wattlık bir adaptöre göre çok portatif bir tasarıma sahip. Bununla beraber sahip olduğu kablo taşımanız durumunda çok dayanıklı. Çantanızda katlandığı zaman darbe almayacak ya da ezilmelere karşı da dayanıklı bir kablo. Ve böylelikle seyahatlerinizde kablom, adaptörüm hasar alır mı gibi soru işaretleri hem aklınızdan çıkıyor hem de günlük kullanımda da oldukça dayanıklı ve hızlı bir şekilde cihazlarınızı bu seyahat kitiyle beraber şarj edebiliyorsunuz. Özellikle sadece seyahat eden biri olmanıza gerek yok. Her gün okula telefonunuzu, tabletinizi, bilgisayarınızı taşıyorsanız ya da iş yerine taşıyorsanız yine her gün çantanıza koyduğunuzda yer kaplamayacak pratik ve bir o kadar da dayanıklı bir seyahat kitini burada tercih edebilirsiniz. Pusat seyahat kitini satın almak ve detaylarını görüntülemek için videonun açıklama kısmında bağlantıya göz atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.